Selamün aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Biraz heyecan var. Merhaba tekrardan. Ben kendimi önce bir kendimi tanıtayım sizlere. Ben Kızılcahamamlıyım. Şu anda Ankara'da oturuyorum. Bugün de bunları sizlere göstereyim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Nereden başlayayım arkadaşlar? Önce bunları göstereyim sizlere. Burada şu oyalarım var arkadaşlar. Bunlar dışarıda kalanlar. Bunları yaptım. Ütülenecek bunlar. Bunlar da böyle papatya gibi bir oya yaptıydım. Bunları diktim yeni. Bu sene çok bir el işi yapmadım arkadaşlar. Bu var. Bu da böyle. Umarım görüyorsunuzdur arkadaşlar. Bunlar boş yemelilerde hep üzerlerine yaptım hani değerlendireyim diye. Şimdi arkadaşlar özen veriyorlar. Eskinin hani eskiden altınlar takılırdı ya buralara. Şimdi de kızlardan bu senelerde moda oldu artık o altınlar. Hani bazılarımız beğenmiyor eskinin şeyleri diye. Ama şimdiler bilmiyorum. Eskiler daha güzeldi. Şimdikilerin pek değeri yok gibi. Bu böyle arkadaşlar. Hepsi için geçerli değil. Bir arkadaşım söylemiş, at onları demiş. Ama onlar nasıl bir emekle, çabayla yaptığımızı biliyor musunuz ay arkadaşım? Böyle bir şey. Bu da tığlama üzerine. Yeri geldi annem ışık bulamadı. Köy yerlerinde yapıldı bunlar. Bazı şeyleri, önceki gösterdiğim işlemeler arkadaşlar. Işık yoktu. Lambayla yakılırdı. Gece gece işte lambada onları işleyeceğim diye uğraşırmıştı annem. Sonradan ben büyüyünce biraz ben yaptım, biraz annem yaptı. Annem başkalarına el işi yapmış. Çok. O işlediğim takımlardan ağır ağır öyle başkalarına el işi yapmış arkadaşlar. Bu da böyle bir tığlama oyası. Bu da böyle bir oya arkadaşlar. Filkete dillerdi. Filketenin üzerine motif motif yapıldı. Tek tek hep ekleme. Bunlar ütülenecekler arkadaşlar. Ütülemedik daha. Bunlar böyle yaptım da hepsini bitireyim. Hepsini yeniden hani ipi işi olanları yakayım dedim. Tek tek ütüleyeyim koyacağım. Olsun, bir zaman gelir belki kullanılır bunlar. Şimdi Yemenilerin yanına mı varılıyor arkadaşlar? Her şey pahalı, her şey aldı gidiyor başını. Bu da böyle bir gene tığlama bir oya.
Bunu da şöyle çevireyim. Bu da böyle arkadaşlar. Öbürleri sandıktakileri onları çektim de bunlar dışarıda olan, hurçun içinde olanlar arkadaşlar. Bunlar ütülenecek diye koymadım oraya. Bu da böyle bir oya. Yemenisi olanlara diktiydim arkadaşlar. Hep diktim böyle. Bunlar ütülenecek hazırladım. Daha da yemeli var. Eskiden almışım. Çok aldıydım işte. Başkalarına el işi yaptıkça kendime de böyle yemenileri aldım aldım bıraktıydım. Belki gün gelir lazım olur diye. Şimdi yemenilerine yanına varılmıyor arkadaşlar. İnan her şey başını aldı gidiyor. Allah yardım etsin. Bu da böyle. Bu yine Hacer yemenisi beyazın üstüne yapılmış arkadaşlar. Tığlama. Bu da inne oyası. Bu hediye geldiydi bana. Bunu da göstereyim size. Bu da tığlama arkadaşlar. Videomu bu sırada da videomu beğenenlere çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah fırsat bulursa devamını da getirmeye uğraşacağım arkadaşlar. Bir de böyle deneyim hayatı. Çok el işleri yaptım. Yelekler, kazaklar, çocuk yeleği takımları. Ördüğüm oyalarına 3 tane 4 tane kız çıkardı. Başkalarına çok yaptım arkadaşlar. Hevesliydim o zaman. Bu yine inne oyası arkadaşlar. Bunu da anneannesi almış kızıma. Bunu yine kendim yaptım arkadaşlar. Tığlama. Daha da çoğudu. Biraz gelinime verdim. Gelinim kullansın diye ona yaptım. Bu yine mekik oyası arkadaşlar. Mekikler de yaptım. Yapmadığım bir iş kalmadı. Hepsini de yaptım. Hani dantel ördüm, oto takımları başkalarına. 12 kişilik masalar. Gece gündüz durmazdım. Habire el işi yapardım arkadaşlar. Bu da yine mekik. Bu tığlama oya. Daha da 15-20 tane ne var arkadaşlar yapılacak da. Bu da pul oyası gibi. Şöyle şıkır şıkır. Bu yine hediye geldi arkadaşlar. Bu da pul oyası.
Bunu yine şeyin üzerine yapmışım. Tığlama. Bu da tığlama arkadaşlar. Bu hediye geldi. Bu yine mekik. Eskiden bundan hacı yemenlerine yapardım arkadaşlar. Böyle beyazın üzerine yaptım da öyle sattıydım. Şu yine tığlama. Bu da tığlama oyası. Bu hediye gelmiş herhalde. Bunu hatırlamıyorum da. Bu hediye gibi. Bunu yapmadım. Şu da yine filkete derdik. Arkadaşlar şimdi beyaz ve önce yapılırdı. Üzerine de böyle motiflerini yapılırdı. Tek tek. Bunun yemenisi de küçüğümüştü. Bunlar da bana Ümre'den getirdim ben. Ümre'den getirdim arkadaşlar bunu. Daha çoğu dağıttım bunlardan. Eşarp gibi kullanılır bunlar. Şöyle. Üzerinde boncuk var. Siyah yemenin üstüne boncuk yapmışlar. Bu da öyle arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bunları bir şuraya koyayım arkadaşlar. Şuraya koyayım. Ve şurada bu kasnağın üzerine yapılırdı arkadaşlar. Bunu bir komşum getirdi kızıma diye hediye. Şu yine bir örülürse diye model arkadaşlar. Şu yine bir model. Bunlar dışarıda kalanlar. Bu oda takımı arkadaşlar. Eskinin şeyleri daha bir güzeldi. Şimdi ne bilmiyorum artık da bir koltuk takımı var. Bir ufak tefek bir şeyler işte. Ama eskiler daha... Şimdi gençlerimiz de heves diye eskinin şeylerini görmek için. Bunu yine 12-13 parçaydı arkadaşlar. Bunun televizyonunu kullandım. Bunları da kullandım da. Kalbi ikisi biraz eskimişti onların. Yıkanı yıkanı. Bu da duruyor, bilmiyorum ne yapacağız. Atmaya da kıyamıyorum. Bu yine tepsi örtüsü arkadaşlar. Böyle. Şu onun eşi var. Bir de bu da büyüğü arkadaşlar. Bak. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Heyecanımdan <laughs> ne diyeceğimi şaşırtıyorum. Bu böyle yine bir tepsi. İnşallah alışırım böyle böyle.
Bu da yine bir tepsi örtüsü. Şimdi gelelim. Bunlar da gene o da takım hani televizyonluk, böyle koltukların üzerine koymak için. Bunu masaya da kullanılır, ortaya da. Bu da televizyonluk. Diyorum ya eskiden daha çok hani ne kadar çok eşya çeyizi olursa o kadar da gelenler bakarlardı. Hiç durmamış çeyiz yapmış diye. Marifetli derlerdi. Bu yine şeyi bohça arkadaşlar. Bunlar hazır bohça. Bunlar düğünümden kalanlar. Bu da bohça. Bunlar da bir iki hediye gelenler neydi var arkadaşlar. Bu yine hediye. Şu da bohça. Bunların emeklerinden aldık arkadaşlar. Eskiden ben tarlaya giderdik. Oradan gelince el işi yapardık. Böyle bohçaları alırdık. Hazır olsun diye. Bu yine bohça arkadaşlar. Şurada yine bohça var. Şu da bohça arkadaşlar. Bunlar da hazır bohçalar. Burada var yine beyaz hazır bohçalar bunlar. Dört tane mi ne var arkadaşlar? Şimdi sizlere bunları gösterdim mi? Bunlar yemenler kalmış arkadaşlar. Bunlar gösterdim mi göstermedim mi? Bunları göstermedim. Bu yine oya, örülmüş oya. Bu yine öyle ördüm. Kenarına tuttuydum. Burada yine tığlama yaptım arkadaşlar. Bu da hazır örülmüş vardı. Yemeni de vardı. Bunu da buna uydurdum. Eskiden yine ucuzdu yemenler. Şimdi nerede pahalı her şey. Yine tığlama arkadaşlar. Bunları ördüm ördüm. Hep eşittim. Diktim. Bunlar ütülenecek tek tek. Bu da dudu oyası arkadaşlar. Böyle.
Bu yine tığlama. Bu da öyle tığlama arkadaşlar. Yemeğin üstüne yapılıyor. Şimdi gözükmüyor da oyaları. Tığlanınca böyle büzülüyordu biraz. İşte ütüleyince güzelleşir onlar. Her biri kendini gösterir. Bu da yine ayrı örülmüş. Pilketeyle. Bunu kenarını yaptım. Şunu gösterdiydim herhalde. Bu burada dursun. Şimdi gelelim arkadaşlar. Şu oğlumun yeleğiydi. Bunu saklıyorum. İki tane yelek kalmıştı. Öbürleri biraz sağ solu koptuğu için attım onları. Bu oğlumun. Bu da yine oğlumundu. Bunu kız da giydi, oğlan da giydi arkadaşlar. Bu yelekler. Şimdi şuraya koyayım da sonra hepsini. Bu yine örülmüş öyle hazır yelek. Bu da yelek arkadaşlar. Zaman gelir belki lazım olur diye yaptım. Şimdi bir daha gelelim. Bu da hediye geldi. Bu model. Şimdi bu da oğlumun battaniyesi. Kızım da kullandı aynısını. İkisine de daha da yesini. Şimdi bir de bunu göstereyim sizlere arkadaşlar. Bu da şal. Bugün gösterdiğim şey vardı. Böyle diz, hani kısa etek giyenler için dizlik diye ördüydüm arkadaşlar. Böyle dizlerini örsün diye, hani eteğin altı gözükmesin diye. Öyle duruyor. Bu da şal. Altı da böyle örümcekli. Bu hediye geldiydi. Benim vardı, biraz kullandım, neydi? Attım. Şimdi bunları göstereyim sizlere arkadaşlar. Bu lif. Bu da lif. Bu da gene lif. Bu da kasnakta örülme. O sandıklardaki hariç bunlar sonra da bu gardırobumun üzerine koyduydum arkadaşlar. Bunlar böyle. Bu yine lif. Bu da böyle bir lif. Bu da lif arkadaşlar. Çilekli gibi ne yapılmıştı bunu. Hediye geldiydi. Bu da lif. Şurada böyle arkadaşlar. Bakın. Bu yine kasnakta örülme. Bu da lif. Bu da hediye geldiydi. El örgüsü gene. Bu da böyle arkadaşlar. Elbiseymiş. Böyle.
Bu da lif. Bunu da komşum getirdiydi. Kızıma oğluma hediye olsun diye. Şimdi bir de bunu göstereyim sizlere. Bu da poşetlik. Buradan koyulacakmış. Şurada ağzı var hocam. Arkadaşlar burada ağzı var. Şuradan da altından da alınacak poşetler. Şimdi şunlar dursun namazlığa. Şimdi bunları göstereyim. Bunlardan benim 5-6 tane ne vardı hediye gitti işte. Bu çoraplar. Eskinin çorapları. Eskiden kış, kar çok olurdu. Şimdi kar yağmadığına bakma arkadaşlar, bizim buralarda, Ankara'larda ne yok. Ankara'da yok öyle yağsa da bir yarım santim ne olursa oluyor, olması yok. Şimdi bu patik. Bunlar hep dışarıda kalanlar. Bunları sandığa koyma dedim arkadaşlar. Bu yine patik. Bu gene patik. Bu da hediye geldiydi. Patik. Çankırı patiği. Bunu yine annem yaptıydı. Daha hala boş durmaz annem. Elinde ne gelirse yapmaya uğraşır. Bu yine patik. Bu makine örgüsü. Bu yine patik arkadaşlar. Bu da patik. Bu tığıyla örme. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın burası böyle arkadaşlar. Bunun da arkası böyle. Bu ince ipliğiyle örülmüş. Bu yine patik. Bu da makine örgüsü. Bu da çorap. Örgü çorap. Bu yine pul oyasından örülme. Böyle bir patik. Bu da patik. Böyle bir model. Şimdi gelelim. Bu da boncuğuyla örülme. Bu da patik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir de bunu göstereyim sizlere. Bu da tığ oyası. Şöyle bakayım. Bu da çok güzel arkadaşlar. Şu alttakiler ipleriyle bağlamalı.
Şimdi gelelim sizlere. Bu havlu kenarları arkadaşlar. Bunu şuraya koyayım. Teker teker göstereyim. Bundan çifter çifter yap dedim arkadaşlar. İkişer ikişer. Bir oğluma bir kızıma. Bu da böyle. Şundan o şu bunun dalı bir tanesi. İki kenarı onlar arkadaşlar. Bu da böyle bir şunu gösterdiğim ikinci. Şu da yine havlu kenarı. Boncuklu. Şu kenarlarında boncuklar. İçinde bu kenarlar içlerinde boncuk var. O da bunun baş. Bir tanesi kendi eşi. Bu da pul oyasından yapılma. Bu da aynısı arkadaşlar. Şunları onlar şu gösterdiğim var mı? Var. Aynısı bunda. İkişer ikişer. Her birinden ikişer tane. Bu da böyle. Şimdi gelelim. Şunu da göstereyim sizlere. Bu da iğne oyasından arkadaşlar. Havlularını da göstereyim. Havlular da hep burada. Böyle. Bunların şeyleri var. Olmayanlara da hep tek tek dikilecek arkadaşlar. Şunun yok mesela. Bak. Bunlar hep havlu. Bunlar kenarları olanlar var. Olmayanlar var. Bunlar şu mutfak havlusu. 3 tane almıştım. Yine bunlar havlu. Bunların kenarlarını hep tutulacak arkadaşlar. Şurada bir daha var. Bunlar da var. Bunlar da havlu arkadaşlar. Hep bunlar dikilecek. Burada 15 tane ne? 10 tane mi 15 tane mi var herhalde. Saymadım ya. Burada dursun. Şimdi gelelim. Bunları gösterdim. Bu yine mutfak takımı arkadaşlar. Bunun kenarlarına yapılacaktı, yapılmadı, kaldı bunlar. Böyle işlendi. Duruyor. Bunu öbürünü kullanınca bunu kullanmadık arkadaşlar. Şimdi de dolaplar olunca, eskiden dolaplarımız yoktu. Bundan yine parçasıyla duruyor böylece. Şimdi bir de bunu göstereyim arkadaşlar. Bakın. Bu buzdolabı örtüsü. Altına da şu şeylerin, perdelerin altındakinden kenar yaptıydım arkadaşlar. Püskülü vardı. Onu söktüm. Bunu böyle yaptım.
Hem dolabın üstünü bayağı örttüm. Kullanıyorum bunu. Şimdi dolap yaptırdım gerçi de. İçinde gözükmüyor diye. Bayağı da kullandım arkadaşlar bunu. Bu bir. Bunu göstereyim sizlere arkadaşlar. Bakın. Bu da dantellerden ördüydüm arkadaşlar. Şu kenarlarında şeyler vardı. Kiraz yaptıydım. Şu alt kısımlarına. O da kaynar suyla yıkanı yıkanı biraz şeydi, solar gibi yaptı. Onları çıkarttım attım da. Yeniden yapayım diye solmayan ipine yapayım diye dedim. Onu da kullanmadığım için duruyor şu anda. Hep altları motifli. Şu kenarları kurt oyası gibi. Her tarafı buranın danteleden beyaz ipten yaptıydım arkadaşlar. Bu yine buzdolabı örtüsü. Bunun kenarı yapılmadı. Böylece duruyor. Böyle arkadaşlar. Bakın. Belki de namazlığa çeviririm bunu. Ortasına bir şeyler daha işlerim. İşte ise kullanılır. 4 tane buzdolabı örtüm var. Bu yine kullanılmış. Bu da buzdolabı örtüsü arkadaşlar. Bunlar tek tek emek hepsi. Şimdi bir de bunu göstereyim sizlere. Bu panoydu arkadaşlar. Bu camın içinde kendi rengini attı. Siyahtı. Etamin üzerine işlenmişti. Bunu yine işlediydik arkadaşlar. Bunu yine annem işlediydi. Annem işlerdi. Biraz ben işlerdim. Bu da panoydu arkadaşlar. Camlandı, kırıldı. Şimdi oradan oraya taşınmaktan. Bu yine pano. Bunu da ben kırleti biraz kullandım. Ondan sonra kırlete çevirdiydim. Bakın. Çok güzel. Renkleri neydi? Hiç solmadı bunu. Şimdi arkadaşlar başka neyimiz var? Şunlar. Bunlar yastıklar. Böyle bir yastık. Bunlar satın arkadaşlar. Hazır yapılma. Şimdi sizlere bir de bunları çekeyim arkadaşlar. Bakın. Tek tek göstereyim sizlere.
Bu yine işleme örnek diye aldıydık. Bakın. Gırlet bu. Bu böyle arkadaşlar. Şu yine bir ayrı model gırlet. Etamin üzerine işlenmiş. Şimdi şunlar takım arkadaşlar. Bu hazır takımda dantelleri elde örme. El örgüsü. Şunu eskiden sedir derlerdi. Sedirin üzerinde yastıklar var ya arkadaşlar. Onun üzerine geçirirlerdi. Bak buralarında şeyler var. Yastıkları devrilmesin diye. Bu böyle. Bu eski, bayağı eski bu arkadaşlar. Ama hiç yıpranmamış. Dantelesi desen öyle. Kendi patiskası, patiska derler buna. Patiskanın üzerine işlenmiş. Modeline bakın arkadaşlar. Umarım bir gün hani değerlendireceğim ben bunları da. Şimdilik zamanım yok arkadaşlar. Şu nakışta yapılma bohça arkadaşlar. Bakın. Bu hep nakışta, kasnakta işlenme. Şu yine arkadaşlar. Kendim gözükmüyorum da bunları göstereyim diye. Yine yastık arkadaşlar. Bunu da namazlığa çevireyim diye. Değerlendireceğim inşallah. Hep bunlar el işi. Bu etamin üzerine işleme arkadaşlar. Bunları koyup. Bunlar hepsini burada, <clears throat> bunları getireyim sizlere. Şimdi bundan hazır namazlı alttakiler. Bunlar yine el işi arkadaşlar. Namazlığa bunlar. Şöyle mi göstersem? Bu namazlığa. Bunu da şöyle arkadaşlar. Bu da gene namazlığa el işi. Bunlar dikilmiş hazır. Şu yine bu hediye geldi arkadaşlar. Halasından. Bu 40 yama derler. Bu namazlığa. Burası da böyle. Hatıra bunlar. Bunlar da hazır namazlıklar. Bunlar hep hazır. Bunlar böyle arkadaşlar. Biraz ileri koyayım.
Bugünkü videomuz da bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Heyecanımdan dolayı <laughs> affedin beni. İnşallah böyle böyle alışacağım arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bu videomda böyle daha bir değişik videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.